Akademi Darıca. Yeteneklerinizi keşfedin, potansiyelinizi geliştirin. Akademi Darıca'da çocukların ve gençlerin yeteneklerinin keşfedilmesi ve uzman eğitmenler eşliğinde geliştirilmesi için fırsat sunacağız. Spor, sanat ve tasarımın buluştuğu bir platform. Akademi Darıca programlarıyla çocukların ve gençlerin spor, sanat ve tasarım kazanımlarından en yüksek oranda faydalanarak fiziksel ve ruhsal olarak gelişimlerini sağlayacağız. Kişiye özel yönlendirme ve eğitimler. Akademi Darıca bünyesinde çocuklara yaşlarına ve yeteneklerine uygun şekilde müzik, resim, bale, jimnastik ve modern dans gibi çeşitli alanlarda eğitimler vereceğiz. Konservatuvara hazırlık ve danışmanlık desteği. Konservatuvar eğitimi almak isteyen gençler, Akademi Darıca'da alacakları eğitimlerin yanı sıra danışmanlık desteği de alarak hayallerine bir adım daha yaklaşacaklar.